Geçtiğimiz günlerde olayla ilgili WhatsApp hattımıza düşen bir haber vardı. Onunla ilgili buradayız. Ee, öncelikle geçmiş olsun diliyorum. Yönetimden ve yöneticilerden beklentiniz neler?
Köpek barınağı e, var diye biliyorum ben belediyenin. Toplanmasını istiyoruz bu köpeklerin. Çocuklarımıza zarar veriyor. Etrafı kirletiyor. Yani bu kadar başıboş köpeğin sokakta, şehrin merkezinde olması doğru mu?
Bunları belediyenin toplasın barınaklara, yani buralarda çocuklarımız tehlikede. Biz bir sokağa çıkamayız, çocuklarımızı bakkala bir yere gönderemeyiz. Her tarafımız, evlerimizin her tarafı pislik içine oldu, köpek pisliği. Bunların toplanıp barınaklarda bakılmasını istiyorum.
Ben de pazartesi yediden sonra dışarı çıkmıştım. Hayvanlara hiçbir şekilde benim zararım yok. Taş atmam, hiçbir şekilde zarar vermem. Yani bize, bana da bir zarar yok. Ama beş altı tanesi birden bana saldırdı. Kafa üstü böyle, arka üstü düştüm. Yani hatırlamıyorum, o kadar korktum ki yani kıl payı. Hayvan zaten bana saldırdı, ısıracaktık. Çok şükür yine yani düşmeseydim. Kafam şişti. Ondan sonra kafam bir kere vurduktan sonra bir kere de sıçradı, iki kere vurmuş oldu. Kolumda da yara var. Yani bütün her tarafım ağrıdı gerçekten. Bu vücutla geri doğru düşerse insan, bir de tekrar sıçradı kafa. Ve hayvan çok seven insanlar da dışarıdaydı. Hiçbir şekilde bir hüde bile demediler yani. Gene Allah razı olsun, çocuk vardı, o geldi yardımcı oldu ama hani insan sevmesi lazım biraz da. Sadece hayvan sevmekle olmuyor. İnsanı da sevmemiz gerekiyor. Orada görüyor. Ben o kadar bağırdım zaten. Bas bas bağırıyorum, hayvanla burun buruna geldim. İnsan bir hayvana bir alıp da bir taş ya da sen bakıyorsun o kadar ilgileniyorsun demez misin Hüde diye. Demedi. Eminim o oldu demiştir ama keser döner, sap döner, bir gün hesap döner, bir gün de onlara sıra gelir. Bu da vardır yani, hayatta yaşanmıştır.
Bununla ilgili hiçbir yere başvurmadınız mı? Yani bir şikayette bulunmadınız mı?
Ben polisi aradım. Polis dedi ki evde yapılıyorsa biz müdahale edebiliriz. Yine de şikayet edebilirsiniz, gelebilirsiniz dedi. Sonra ben başka birine danıştım. Ne yapabiliriz? O da bana dedi ki hani muhtara söyleyin. Muhtar gerçekten çok ilgilendi. Ben muhtardan da çok memnun oldum. Allah razı olsun. Bunu da söylemek istiyorum. Sonra veterineri getirdi sonraki gün. Veteriner de kontrol etti. Bütün mahalleden de şikayetçi oldu insanlar. Biz de şikayetçi olduk. Sonra da işte size haber vermiş. Siz de Allah razı olsun. İlgilendiniz. Yani bunların toplatılmasını ya da gerekenin yapılmasını istiyoruz.
Bakkala gelemiyoruz köpeklerden. Ben çok korkuyorum. Köpek ısırmış beni küçükken. Şimdi de gelemiyorum bakkala. Toplansın yani. Bir bakım evine verilsinler, bir şey yapılsın.
Şimdi biz büyük olduğumuz için kendimizi koruyabiliyoruz ama kadınlar ve çocuklar maalesef köpeklerden kendilerini koruyamıyorlar. O yüzden e, bu köpeklere bir çare bulunmasını istiyoruz. Artık Toplayacaklar mı yoksa barınağa mı götürecekler, ne yapacaklar bilmiyorum ama hepimiz şikayetçiyiz yani. Eşim aynı zamanda.
on bir yaşında oğlum var. Şu an bakkala yalnız gelemiyor. Geçen sene e, sabah okula gideceğiz. E, köpek resmen böyle ısırmak için geliyor yani. Yoldan geçen vatandaş gelmese ya çocuğumu ya beni ısıracaktı. Biz de hayvan seviyoruz. Biz de köyde hayvanlarımız var, köpeklerimiz, kedilerimiz var, bakıyoruz. Ama bu hayvanseverlik değil ki yani. Bunları ya toplatsınlar ya bir yere, bilmiyorum yani. İlgilenmeleri gerekiyor.
Ben gece işten gelirken saldırdı. Ya daha doğrusu eşime saldırmıştı, beni alıyordu. Yani çok büyük bir mücadele verdi köpekten kurtulmak için. Yani artık ve ya çok korktum yani, eşimi ısıracak yani, beni korurken onu ısıracaktı yani.
Neler yaşadınız?
Ya dakikalarca yani şu bizim sokağa gelene kadar ıs- yani resmen ısırmak için dediği gibi arkadaş, resmen ısırmak için yani. Hani basit bir köpek avlaması değil yani buradakilerin, özellikle bu mahalledekilerin, bilmiyorum diğer mahalleyi ama. O yüzden kesinlikle yardım istiyoruz yani. Ben işten gece yalnız nasıl geleceğim tedirginliğiyle işe gidiyorum. Şu an eşim aldığı için sıkıntım yoktu bugüne kadar ama her gün eşim alacak diye bir şey yok.
Hani gece de çıkmış olsanız ekmek almaya köpekler her zaman orada. Yani çocuklar parka bile gidemiyor. Ne parka ne bakkala. Ya işe giden insanlar var. Ya ben hamile olduğum halde yani saldırıyorlar. Hani etrafta insan olmayınca ne yapacak?
Gerçekten artık köpeklerden iyice biz yani şu son bir yılda iyice bıktık diyebiliriz. Yani biz çöp atmaya korkuyoruz, gidemiyoruz. Çocuklar ekmek almaya dahi gidemiyorlar. Yani bunların toplatılmasını istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz en kısa zamanda. Gerekli yerlere destek.
Şikayette de bulunduk.
Yani evet, hiçbir şey de olmadı.
Tekirdağ'dan da insanlar geldiler, baktılar ama hiçbir çözüm bulunmadı.
Evet, hiçbir sonuç olmadı.
Belediyeye her gün bir şeyler yazdık ama belediyede bir çözüm bulunmuyor.
Hayvan hakları var, insan hakları yok.
Aynen öyle, bilmiyorum artık.
Köpeklerin sağlıklarını da şüphede. Ne durumda acaba? Aşıları tam mı? Olası bir ısırmada ne yapacağız? Bilmiyoruz. Her şey kocaman bir soru işareti. Kocaman bir muamma.
Herkesin burada çoluğu çocuğu var. Bak bütün mahalle. Burada olan da var, olmayan da daha çok yani. dört on iki işte akşama saat birde işten gelecek, nasıl geleceğim diye düşünüyorum ben. Aşağı mahalleden kıvranıyor. Daha dolaylı yollardan evlerine gelmeye çalışıyor. Yani hakikat buradaki köpekler sorun. İki kişiye belediye, belediye iki kişiye yem getiriyor, burayı veriyor. Köpekleri beslesin diye. Ne yapıyor? Sağa, sola yemleri döküyor. Köpekler sağdan sola. O köpekleri yemlediğin zaman burada köpek ayrılır mı? Ayrılmaz. Belediye ne yapacak? Bunu toplayacak. Hepimiz burada vergi veriyoruz. Bilmem ne veriyoruz belediyeye. Yapacak bir barınak, alacak, bakacak. Herkes, aşçılar var, yemekhaneler var. Her şeyi toplayıp artanlarını götürecekler orayı. Verecekler, besleyecekler yani. Burada sokakta hayvan olur mu yani? Hepimize saldırıyor yani. Toplansın istiyoruz bunları.
Ben bina sakininin birisiyle belediyeye gittim. Veterinerle görüştüm. Görüştüğümle kaldı. Bu kadar. Görüşümle kaldı. Veteriner kendi kendine soruyu sorsun şu anda. İşine geliyor mu gelmiyor mu onun muhasebesini yapsın. Dün de muhtarla geçen gün kendisi de geldi. Bakalım ben de merak ederim ne icraat yapacak.
Şimdi burada İlla ki bunlara müdahale edilmesi için birinin canına bir zarar mı gelmesi lazım? Bu köpekler günden güne burada çoğalıyor. Azalmıyor, çoğalıyor. Niye? Beslendiği için, buralardan yiyecek bulduğu için. Ama burada bir toplum yaşıyor. Bu toplumun içinde bu köpeklerin yeri maalesef yok. Biz de bunlara karşı değiliz. Tabii ki hayvanların da yaşama hakkı var. Ama bizim içimizde burada apartmanların arasına kadar geliyor.
Ben, ben köpek eğiticisiyim. Ben köpek eğiticisiyim. Eğitimini aldım. Fakat böyle bir şey görmedim. Onlar da
Aa, arabası geldi, arabası geldi. Patiler Derneği'nin araba geldi.
Evet. Arabası
Önceden böyle bir şey yok. Yoldakilere saldırıyorlardı. Şimdi apartmanın içindekilere başladılar saldırmaya. Çocukları nereye bırakalım biz? Yani çıkaracak durumda ya çocuklar kendi çıkamıyor zaten. Nerede oturuyor? Nerede?
Ben Saraylıyım.
Tamam da nerede oturuyorsun?
Yoncalı'da oturuyorum.
Tamam. Buradan geçip görüyor musun insanları?
Ya,
ya
insan bakkala gelemiyor.
siz şimdi Bakın, Sosyal mesafeyi koruyabilir miyiz önce?
ya siz deme.
Sen işine bak. Bırak mesafeyi.
Sorun sosyal mesafe arkadaşlar.
Doktor, başka bir şey yok ya.
Hayvanlar neden agresif olur? Bir dakika.
Neden olur? Söyleyin. Arabasına kıskanır.
Dinle ama kardeşim dinlemiyorsun.
Ben de hayvan bakıyorum.
Bak, ablacığım,
Bak yalnız bir dakika bir şey söyleyebilir miyim? Verdiğim çiğ, çiğ et.
Çiğ et yok orada.
Burada, Ben onu biliyorum ama onu yiyen her zaman
İçine baktın mı? Hayır bir dakika. Sen benim günahımı alamazsın. Çiğ et bulabilir misin orada?
Ne o? Eğer, kemik atıyorsunuz ya.
Nerede? Gel
Kemik atıyorsunuz ya.
Makarna.
Hayır, geçen kemik atıyordunuz.
Ben atmadım ki.
Kim atıyor onları?
Benim arabamda kemik.
Hanımefendi, sandık sandık kemik geliyor bu.
Bir dakika.
Sandık sandık kemik geliyor.
Dinlemiyorsunuz arkadaşlar. Bir dinleyin.
Ya dinle.
Ama gelmiyor diyorsun ama.
Ama dinlemiyorsunuz.
Eşimi alamıyorum ya. Buradan
Hayır bakın beyefendi, ben çok sakin bir insanım. Siz şu an beni sinirlendiriyorsunuz. Bakın sorun ne, onu çözelim. Hayvanlar kısırlaştırılacak. elli bir doksan dokuz diye bir yasa var hayvanlarla ilgili. Hayvanları olduğu bölgeden alıp Ama dinle bir anlatayım sonra.
ee, saldırmayı nasıl şey yapacağız? Allah Allah ya.
Değildi. Beslene beslene üç tane beş taneydi.
Hanımefendi, Ama dinlemiyorsunuz.
Ama sizin açıklamanız bize evet kanun var. Biz de biliyoruz kanun var.
beş dakikanızı alacağım.
Sorun ne biliyor musunuz? Bakın çocuğum evden çıkıp bakkala gidemiyor. Çünkü bir tanesi bir saldırıyor, hepsi saldırıyor. Evet ilk başta dokuz yıldır buradayım.
Konuşmazsan olmaz
Geldiğimde bu kadar yok.
Sen buradan saldırırsan, o oradan, ama biz önce sorun ne onu
ama, ama herkes Burasına
Sorun ne mi? Hala sorun ne diyor ya?
Ben size haksızsınız demedim.
Değiliz. Kimse değil.
Haksızsınız dedim mi?
Demediniz ama.
Ama dinlemiyorsunuz.
Siz de şimdi hayvanları hayvan düşmanı değil burada.
Bakın arkadaşlar, Yerel hayvan koruma görevlisi. Orman su işlerine bağlıyız.
Tamam.
Sorun olduğunda oraya zaten bildiriyoruz. Buraya da bildiriyoruz. Aynı zamanda Encender Yönetim Kurulu üyesiyim. Girin internetten bakın. Ben yıllarımı verdim hayvanlar için. Ama insan için de, insan da benim için değerli. Bakın ben sizi anlıyorum. Sorun ne? Önce sorunu çözelim.
Sorun çocuklara saldırıyorlar.
Ama abi dinlemiyorsunuz.
Allah Allah.
Ya sorun ne biliyor musunuz? Hayvanlar agresif. Hayvan neden agresif? Dişi bir köpek önde. Arkada on tane köpek.
Büyük köpekler küçükleri parçalıyor. İnsanları bu sefer belki kovalamaya çalışıyorlar. Neden? Hayvan kısır değil. Kısır olmayan hayvan, erkekler her daim kızgınlıktadır. Dişiler altı ayda bir kızgınlığa girer. Maksimum dört ayda bire de düşebiliyor. Kısırlaştırılmış hayvanların olduğu bölgelerde... Bir dakika ama, ama
şu an bence
ya kısır hayvan saldırmıyor mu ya?
Bir dakika ama Bir dinleyin.
hayır. Beni buraya
Ya dinlemek ayrı.
Ablacığım.
Ben de oraya gelelim yani.
Ama beni bir dinle önce.
Felsefe yapıyorsun.
Hayır, felsefe yok.
Aynen öyle. Şu an...
Bakın dinleyin, ben size çözümü söyleyeceğim. Hepimiz toplanacağız. Belediyeye gideceğiz. Diyeceğiz ki kardeşim bu hayvanlar kısırlaşacak. Aşıları yapılacak. Alındığı bölgeye salınacak. Belirli besleme bölgeleri olacak. İnsanlar buralarda besleyecek. Olay bu. Yani şimdi...
Tamam. O zaman gelip de bina önünde bina önünde Bak, bina önünde köpek beslenmez.
size ben dedim mi?
Bina önünde köpek beslenmez. Ama bina önünde köpek sahiplenir.
İşte çözüm bulunacak.
Siz siz yapıyorsunuz bunu, siz getiriyorsunuz.
Bakın ben maaş almıyorum.
Kaan Emre.
Ben yetim çocuğuyum.
Tamam ben de ben köpek eğiticisiyim.
Bir dakika ama dinleyin beni.
Bak, ben köpek eğiticisiyim yani.
Şimdi soruyorum sana. Dişi kısırlaşmazsa kaç tane doğuruyor abiciğim?
Siz, siz, siz git bak siz siz uğraşıyorsunuz, siz uğraşıyorsunuz, siz
Hanımefendi, bu köpekler burada beslenmesi ilk bir tersi çoğalmaz kapı önünde. Bak bir boş boş ağzı yat, boş ağzı yat. Bina önünde köpek beslenmez.
Dinleyin beni dinleyin.
Binanın binanın önünde köpek beslenmez ya.
Kanun diyor ki hayvanları alırsınız barınağa. Varsa barınağın resmi, bizim resmi bir barınağımız
Yapsınlar, yapsınlar. Siz isteyin o zaman.
Ya bu yapılacak. Biz istedik, biz yırtıyoruz kendimizi. Bakın.
Ayşe, bütün kabahat sizde. Köpek burada besler. İnsanlar
Ben beslerim. Bak burada bakın.
Binanın önünde köpek besleyemez.
Besle Ayşe evine al.
Git de bak, boş Yanına gel.
Köy yeri değil.
Köpeğin yanına gel.
Köy yeri değil.
Yok abicim bu işi.
Olmaz öyle şey. Köpek burada yatıyor, köpek yanına mama konuyor. Olmaz öyle bir şey. Köpek bayağı yatıyor, odaya mama konuyor.
Beni dinler misin?
Aynen öyle.
Kapat orayı.
Çocuk, kaç, ben gözümle ben baktım mı? Kaç tane, kaç tane çocuğa saldırdı bu köpekler.
Ya aşılanmış, aşılanmış, kısırlaştırılmış.
Bu köpekler Köpekler
Sen onu söylüyorsun.
Saldıran gene saldırır. Ne ilgisi var?
Sizi hiç köpek ısırdı mı?
Niye ısırmasın?
Isırdı mı?
Niye ısırmasın?
Hayır, ısırdı mı diyor soru
Isırdı kardeşim. Nasıl ısırdı sorayım söyleyeyim sana.
Nasıl? Nasıl?
Ben üç bin tane köpeğin arasına da girdim. yedi kilo barınağında ama hiçbir şey olmadı. Bir köpek var bizim mahallede. Gidiyor başka köpeğe dolaşıyor. Köpeği aldım, kucakladım. Öbürüne böyle yaptım, öbürü beni buramdan ısırdı. Ama bilinçli değil. Yani buna saldıracak ya. Buraya dikiş atıldı. Bir şey yok bunda.
Evet, senin evine götür alabilirsin.
Ben de istemiyorum
Hiç şikayet etmeyiz.
Hepsini sana verir. Sen al onların hepsini evine götür.
Ne besleyenler kalsın. İnanın çözümü şu. Hayvanlar rehabilite edilecek. Rehabilite merkezi demek. Diyelim ki kısırlaştı.
Alsın evine baksın.
Aşıları yapıldı ve hala sakinleşmedi değil mi? Bu bölgede var bir tane. Onu alırsın, bölgesini kanunen değiştirirsin.
Bir aldığınız zaman hepsi insan üstüne saldırıyor.
Ama dinlemiyorsun ki. Bak ben onu anlatıyorum şimdi.
Ama dinliyor.
Ama sen dinlemiyorsun.
Sen muhabbeti uzattırıyorsun kardeşim. Uzattırıyorsun. Çözümü söyle, çözümü. Toplanacak mı toplanmayacak mı? Sen onu söyle.
Bu hayvanları toplayıp bir yere koyamazsın. Toplanmayacak. Yasak. Toplanmıyor. Oraya getiriyorum lafı. Belediye şunu yapacak. Belediyenin kuruldu, kurulacak olan merkezde. Aşırı agresifler.
Peki ne olacak burada? Ne olacak? Isıracak mı çocukları? Çocukları
Ya benim burada bir çocuğumu ısırdı. Ben hepsini tek tek vurdum. Ne olacak sonra? He?
Hepsinin hayvan başına cezası var.
Çocuğumun yaşayacağı travması bedeli.
Kaç yaşında bu çocuk ya?
Senin cezan yok mu o zaman?
Siz belediye veriyorsunuz. Yaptığınız hoş bir şey değil.
Ama
kışkırtıyorsunuz. Kışkırtıyorsunuz. Evet. Hanımefendi, burada kışkırtma yok. Ben size
Kafam betona çarptı. Peki bunun hesabını kim verecek? Benim hakkım, hayvanın hakkı var da benim hakkım yok mu? Bana Hayvan beslerim, niye beslemeyeceğim?
Hiç hayvan besledim mi? Hayır.
Benim bir kere hayvanlara taş attığımı gördünüz mü acaba?
Hiç hayvan
O gün düştüğünde elinde taş vardı. Sakın onu çek çek.
Çek çek.
Kocası Necmettin abi senin elinde ben sabah bakın işe gidiyorum.
Yani
Ben hayvanlara taş atsaydım hayvan zaten.
Hayır, sopayla yaklaşırsanız zaten abi. Gördüm elinde taşı.
Yani bu işin kanuni hayvanların da hakkı var. Evet, insanların da hakkı var. Çözüm bu şekilde hayvanları hedef göstermek değil. Şu anda siz hayvanları hedef göstermiş oluyorsunuz. Yasayı açacaksınız.